Hanks, şampiyonluk için diğer güçlü rakiplerle omuz omuza olduğu bir durumda olduğunu hatırlatıyor. Dolayısıyla önemli bir değişiklik olmadıkça hayatta kalma mücadelesi verecekleri sonraki maç özellikle önemli. Hayatta kalma oyunu yapay bir adada otuz iki öğrenci temsilcisi için geçerli. Birinci sıra otuz iki puan alırken son sıra bir puan alıyor çünkü puanlar performansa göre veriliyor. Bu yüzden sıralamalarda önemli değişiklikler olacak. Hanks, Lewin'e maçta iyi performans göstereceğine inandığını söylüyor. Takım arkadaşı ona diğerleri gibi onarım yapıp yapmayacağını soruyor. Bunu duyunca Lewin şaşırıyor. Açıklamak için Jason, diğerlerinin şu anda ittifaklar kurduğunu anlatıyor. Hayatta kalma savaşında düşmanlar ve müttefikler arasında ayrım yapmak, arkadaşları birleştirmek gibi stratejilerin mümkün olduğu ve bu ittifakların kurulabileceği önceden bilinmiyordu. Ve bu bilgi Jason ve Hanks tarafından Lewin'e veriliyor. Bunu duyunca Lewin, derin düşüncelere dalarak oturuyor, başını ellerinin arasına alıyor. Hanks ona Colum ile takım olmasını tavsiye ediyor. Ama Lewin sözlerini duyduktan sonra bir şey demiyor ve sessiz kalıyor. Çünkü daha önce Irene Prius ile takım olmayı düşündüğünü, ancak onun kendisiyle takım olup olmayacağından emin olmadığı için bu konuda endişeli ve bu yüzden sessiz kalıyor. Bu sırada Seda Malkiri arkadan kapıyı açarak heyecanla bağırıyor ve Lewin'den fikrini soruyor. Sözlerini duyunca Lewin'in yüzüne gülümseme dönüyor. Çünkü Seda Malkiri'yi tamamen unutmuş. Ve hemen ikisi de dışarıya doğru heyecanla koşmaya başlıyorlar. Koşarken Seda Malkiri, Lewin'e ortada ihanet etmemesi gerektiğini söylüyor. Ve Lewin, Seda'nın bacağını çekiştirerek sen de yapma diyor. Ama Lewin, Seda Malkiri'nin dürüst olduğuna ve bir takım arkadaşı olarak güvenilebileceğine tamamen güveniyor. Koşarken Lewin, hadi acele edelim, toplamamız gereken bir müttefik daha var diye bağırıyor. Bunu duyunca şaşırıyor. Lewin, Irene Prius'un odasına koşuyor. Burada çeşitli takımlardan insanların toplandığı, Irene Prius'un takımlarına katılmayı reddettiği için hayal kırıklığıyla aralarında konuştuklarını görüyor. Seda Malkiri de şaşırıyor ve Lewin'e Irene Prius'u takımına katılmaya davet edip etmeyeceğini, sonra da onlar arkadaş mı diye soruyor. Lewin onaylıyor. Bu açıklama Seda Malkiri'yi şaşırtıyor çünkü Irene, Lewin'le takım olursa Seda Malkiri'nin de onunla takım olması gerekecek. Lewin, Seda Malkiri'nin heyecanını fark ediyor ve ona sakin olmasını söyleyerek kapıyı açarken açıklıyor ki henüz Irene'ye sormamış. Seda Malkiri'nin yüzü tamamen kızarıyor ve Lewin'e buraya gelen herkesin reddedildiğini ve eğer o da reddedilirse Lewin'in sözlerinden üzülerek ona aşk itirafı mı ediyorum yoksa diyor.
Tüm bu konuşmaları Irene de duyuyor ve Lewin'e kasvetli konuşmalara son ver diyor. Lewin sesini duyunca hemen dönüp bakıyor. Irene orada ona sevgiyle bakarak ve yüzünde bir gülümsemeyle duruyor. O zaman bir strateji toplantısı yapalım mı diyor. Bir süre sonra hepsi birlikte savaş için hayatta kalma haritasını analiz etmeye başlıyorlar. Lewin, Irene, en büyük grup on dört kişi olacak değil mi diyor. Irene onaylıyor ve grubun İlahi Büyü Frelia Okulu'ndan Dalian Malkin tarafından yönetileceğini bildiriyor. Dalian'ın bir dahi olduğunu ve her zaman şampiyonluk için ilk beş aday arasında olduğunu söylüyor. Başlıca ışık büyüsü ve ilahi büyü kullanıyor. Seth de Dalian'ın grubunda ne kadar can sıkıcı olabileceğini hatırlıyor, bu yüzden onlar için çok endişelenmemeleri gerektiğini tavsiye ediyor. Bunu duyunca Lewin de bir başka can sıkıcı kişinin Doom Prime olduğunu söylüyor ve turnuvanın içeriğinin performansına bağlı olarak değişeceğini belirtiyor ve turnuvaya hazırlanmaya başlıyorlar. Birkaç dakika sonra tüm takımlar adaya doğru uçan bir gemide toplanıyor. Yolda bir profesör herkese zırhlarını giyip giymediklerini soruyor ve şu anda giydikleri zırhın dayanıklılığı tükendiğinde eleneceklerini ve otomatik olarak taşınacaklarını açıklıyor. Herkesin bu konuya dikkatle kulak vermesi gerektiğini vurguluyorlar. Her birkaç saatte bir, gemi güzel manzaralı bir adaya iniş yapıyor. Tüm takımlar kısa süre sonra gemiden iniyor. Ancak Seda Malkiri gergin hissetmeye başlıyor. Levin ve Irene onun yanında etkilenmeden duruyor. Sahilden Seda Malkiri, etrafını suyla çevrili bir kalkanla kaplı uzak bir adayı görüyor ve Levin'den orada sadece yetmiş iki saat kalacaklarını doğrulamasını istiyor. Levin olumlu yanıt verirken, özellikle Doom Prime'ı gördüklerinde endişeli görünen rakiplerine de göz kulak oluyor. Levin, Irene Doom Prime'ın yalnız gelmesinin beklendiği gibi olduğunu söylüyor ve Irene onu yalnız olduğu için küçümsememeleri konusunda uyarıyor. Zaman kaybetmeden Lewin, takım arkadaşlarını toplamalarını ve ana adaya doğru yola çıkmalarını söylüyor. Varır varmaz hemen ana adaya doğru ilerliyorlar. Adanın çevresindeki bariyeri geçtiklerinde garip bir şey hissediyorlar. Bu onların güvenli bölgesi olduğunu gösteriyor ve zamanla bariyer küçülecek. Bu yüzden Levin takım arkadaşlarıyla adaya doğru koşuyor ve onlara iyi bir yer kapmak için acele etmeleri gerektiğini söylüyor. İyi bir nokta için yüksek ağaçlara tırmanıyorlar ve bir süre sonra Seda Malkiri acıkmaya başlıyor. Karnı gurulduyor.
Levin'e girişte daha önce biraz yiyecek alıp almadıklarını soruyor. Bunu duyunca Irene ona alaycı bir şekilde, "İlk önce ona pusu kurmamız gerektiğini savunan kişiden bunu beklemiyordum, Sir Seda Malkiri" diyor. Seda Malkiri onun sözlerine tereddütle, "Tamam, şimdi bir takımız ama çizgileri çizmeye devam mı edeceksin?" diye soruyor. Aniden arkalarından yüksek sesle bir patlama duyuluyor. Hemen dönüp ne olduğunu görmek için bakıyorlar. Geriye baktıklarında uzak ormanda büyük bir patlama görüyorlar. Birkaç ağacı alevler içinde bırakıyor. Bunu gören Seda Malkiri endişeleniyor ve savaşın başlayıp başlamadığını soruyor. Ancak Levin bunu bir fırsat olarak görüyor ve gülümseyerek Seda Malkiri'ye şimdi sıranın onlarda olduğunu söylüyor. Şaşkın olan Seda Malkiri tam olarak anlamıyor. Bu yüzden Levin ona yemek konusunda endişelenmene gerek yok, değil mi? Karnın patlayana kadar yiyebilirsin. Avımız zaten geldi diye açıklıyor. Öte yandan ormanda ilerleyen beş kişilik bir grup çeşitli yiyecek malzemeleri taşıyarak endişeli bir şekilde etrafa bakıyorlar ve dikkatli adımlar atarak ilerlerken yüzlerinde endişe ifadesi beliriyor. Bunlardan biri liderlerine yeterince yiyecek topladık, öğrenci. İlerlemek son derece yorucu oldu diyor. Liderleri onlara sabırlı olmalarını tavsiye ediyor. Çünkü su ve yiyeceğin kolayca bulunabileceği sadece birkaç yer olduğunu, bu yüzden sabırlı kalmaları gerektiğini açıklıyor. Aniden pusu kuruluyor ve biri yere düşüyor. Diğerleri tetikte durup dikkatlice etrafa bakıyorlar. Bu pusuyu Seda Malkiri gerçekleştiriyor. Demir toplarını fırlatarak başka bir saldırı başlatıyor. Bu anı sabırsızlıkla beklediği için memnun oluyor. Hemen başka bir saldırı başlatıyor. Demir mızrağını kullanıyor. Bunu gören rakipleri büyük bir alarmla donup kalıyor, tamamen şaşkına dönüyorlar. Saldırmak üzereyken Irene Prius beşinci dereceden buz büyüsü olan bir buz fırtınası büyüsü yapıyor. Bu da Levin'i bir an şaşırtıyor. Irene'nin ifadesinde hiçbir değişiklik olmadan bu kadar yüksek seviyede büyü yapmasını gören Seda Malkiri içten içe ona hayran kalıyor. Ancak dikkati hala arkalarında. Bu arada karşı takım onlara büyü güçleriyle saldırmaya hazırlanıyor ve liderleri derinden emir vererek onlara beklemelerini ve Irene Prius ilerlerken mümkün olduğunca engel olmalarını söylüyor. Herkes onun emrini kabul ediyor ve güçlü saldırılar başlatıyorlar. Büyük bir kuvvetle karşılaşıyorlar. Bunu gözlemleyen Lewin, rakiplerinin güçlü büyücüler olduğunu anlıyor. Çünkü sonuçta temsilciler. Rakiplerinin gücünü gören Lewin de savaş alanına atlayarak takımına yardımcı olmaya başlıyor. Bu arada karşı takım üyeleri garip bir ses duyuyor. Bu onları gerginleştiriyor ve çevreye endişeyle bakmaya başlıyorlar. Sesi kaynağını çözmeye çalışırken aniden arkalarından Levin'in onlara doğru ilerlediğini ve saldırmaya hazırlandığını görüyorlar.
Hemen karşılık vererek Lewin'e saldırıyorlar. Lewin bunu atlatabilmek için zaman bükme yeteneğini kullanıyor ki bu, rakip takımı şok ediyor, kalplerinin hızlanmasına neden oluyor ve kendilerini kurtarmak için hareket edemiyorlar. Lewin hızla ilerleyerek rakip takımın liderine güçlü bir darbe indiriyor. Takım arkadaşları müdahale edememeleri sebebiyle çaresizce izliyorlar. Kendini kurtarmak için rakip takımın lideri hemen bağlayıcı üçlü bir saldırı başlatıyor. Ancak Lewin saldırıyı gördüğünde harekete geçiyor ve boyut olarak çok daha büyük bir ateş topu kullanıyor. Bu da rakip takımı ateş topunun büyüklüğü karşısında büyük bir endişeye sürüklüyor. Kaçmaya çalışan liderleri bir mana patlaması olduğunu uyarıyor ve herkesi kaçınmaları için bağırarak uyarıyor. Ancak Seta Malkiri buz saldırısıyla müdahale ediyor. Onların Levin'in saldırısından kaçmalarını engellemeye çalışıyor. Seta Malkiri'nin zeki hamlesi sayesinde Levin, rakip takımın liderini tek hamlede yere seriyor ve mana patlaması o kadar büyük oluyor ki sesi uzaklara kadar yankılanıyor. Birkaç ağacı alevler içinde bırakıyor. Şimdi Levin'in bakışları kalan takım arkadaşlarına çevriliyor. Onlar Levin'in gücü karşısında sarsılmış bir şekilde görünüyorlar. Levin ve takım arkadaşları rakipleriyle karşı karşıya gelirken, rakip takım sayıca üstün olmalarına rağmen liderlerinin kötü durumunu gördükçe son derece endişeleniyorlar. Kalpleri hızla atıyor. Sonuç olarak onlar Levin'i galip ilan ediyorlar. Sayısal üstünlüklerine rağmen onun zaferini kabul ediyorlar. Levin ve takım arkadaşları bu karardan dolayı çok mutlu oluyorlar. Özellikle şimdi bolca yiyecekleri olduğu için.